Milattan önce üç yüz otuz dört yılında Büyük İskender'in Kremna'dan Sagalassos, şimdiki adıyla Ağlasun'a ordusuyla giderken kullandığı yol, Pan Besi Çiftliği'nin hemen yanı başından geçmekte olup, söz konusu bu yol, bugün Bucak ilçesini Ağlasun ilçesine içeriden bağlayan devlet karayoludur. Sivridağ eteklerinde hala kalıntıları görünen antik Keraitea kenti milattan önce birinci yüzyılda buradan yaklaşık kuş uçuşu on beş on altı kilometre doğuda kalıntıları turistler tarafından ziyaret edilen Kremne Antik Kenti ile aynı pakt içerisinde yer almış olup söz konusu tarihte Kremne ile ortak para basmışlardır. Darphane görevini yine Pan Besi Çiftliği karşısında kalıntıları bulunan Keraitea kenti yapmıştır. Pan Besi Çiftliği, Burdur ili, Bucak ilçesi, Belören köyü sınırları içerisinde olup, Burdur il merkezine kırk beş kilometre, Bucak ilçe merkezine on kilometre, Antalya'ya doksan kilometre uzaklıktadır. Denizden yüksekliği bin iki yüz metredir. Bugün etrafı yemyeşil ormanlarla çevrilmiş durumda küçük bir dağ köyü konumundaki Belören köyü, milattan önce dört yüzüncü yüzyıla tarihlendirilmiş olup, antik şehir kalıntıları bugünkü köy yerleşiminin karşısında bulunan Sivridağ eteklerinde halen görülmektedir. Yemyeşil orman ve ağaçlar arasında bir yanını güzel bir vadiye yaslamış olan çiftlik, toplam iki ayrı tapudan oluşmaktadır. Büyük kısmı yirmi üç bin sekiz yüz on dört metrekare ile asıl ana çiftliği oluşturan arazidir. Bu arazide şu anda aynı zamanda ofis olarak da hizmet veren duşlu tuvaletli bir misafirhane bulunmaktadır. Misafirhane içerisinde yirmi kişinin aynı anda oturabileceği ocakbaşı, motor ile çalışan kuzu çevirme ünitesi, şark köşesi ve kurban kesim alanı ile beş yüz metrekare saman ve kaba yem deposu ile çoban evi bulunmaktadır. Bu yapının doğusundaysa toplam bin metrekare kapalı alanı bulunan ana ahır binası bulunmaktadır. Ayrıca küçük başa çevrilebilir iki adet yüz ellişer metrekare büyükbaş ahır ve saman deposu vardır.
İki bölüm birlikte bin küçükbaş veya üç yüz büyükbaş hayvan beslenmektedir. Arzu edilirse kapasite daha da artırılabilir. Çiftlikte kullanılan içme suyu, hayvanların ihtiyacı olan su ve bitkiler için ihtiyaç duyulan su kaynaklarının tamamı çiftlikte bulunan toplam yedi adet kuyudan sağlanmaktadır. Su rezervi durağan iki yüz seksen ton olup eksildikçe dolmaktadır. Arazinin bu bölümünde iki yüz yirmi adet beş yaşını doldurmuş ve her bir ağaç olarak beş ila on kilogram arasında meyve veren Şebin Bilecik cinsi sertifikalı ceviz ağaçları bulunmaktadır. beş bin yüz otuz bir metrekarelik tapusu ayrı olan ikinci arazide iki apart odadan oluşan, her odasında ayrı duş ve V C'si bulunan salon mutfak ortak kullanımlı yaşam alanı bulunmaktadır. Yine apart tarzında her odanın kendi duş ve tuvaleti olan dört oda iki mutfak, iki salondan oluşan iki ayrı apart bulunmaktadır. Ortak kullanım alanları olan teras, tandır fırını ve amfiteyatro doğayla iç içe huzurlu anlar yaşatmaktadır. Pan Besi Çiftliği, fiyat, kalite ve hizmetler göz önünde bulundurulduğunda hiçbir masraftan kaçınılmadan inşa edilmiştir.